Mesela dün arkadaşıma Paris'e bir uçak bilet almasını söylemiştim. Kredi kartım olmadığından dolayı. Arkadaşım da kredi kartıyla akşam geç saatlerde bileti aldı ve beni aradı. Dedi ki tamamdır, gidebilirsin. Ben bu şekilde sabah Atatürk Havaalanı'na geldim ve burada sıraya girdim bilet almak için. Sonuçta ben pasaportumu verdim ve konteynerde çalışan bayan arkadaş bana Paris'e bir bilet kesti. Ben de zamanım da kalmamıştı. Acele bir şekilde hiç biletin üzerindeki üretildi.
Paris uçağı için boarding kartı üretildi.
Yani normal bir şekilde 30 saniye içerisinde pasaportuma baktı ve 30 saniye içerisinde her şey normalmiş gibi biletimi verdi. Ben de biletimi normal bir şekilde aldım. Hiç kontrol etmeden
Pasaport kontrolünden geçti.
pasaport kontrole geçtim. Pasaport kontrolde de tabii tam olarak prosedür nasıl bilmiyorum. Bütün evrakları verdim. Bileti de masanın üzerine indirdim memur beye. Tabii oradan da o şekilde geçtim. Daha bir bilgim yoktu. En sonunda
Uçağın kapısına geldiniz.
uçağın kapısına geldim.
Orada bir sorun.
Orada bir sorun oldu ve Mehmet Yıldız adına, yani benim adıma değil, Mehmet Yıldız adına iki tane kesilmiş. Bundan dolayı bir sorun oldu. Daha sonra benim pasaportuma tekrardan baktılar. Ve ben Mehmet Yıldız dedim. Ben de o anda öğrendim. Daha sonra işte resmi prosedür başladı. Çıkmam lazımdı oradan.
Yani sizin adınıza
Sonuçta boarding bu şekilde kesmesi imkansız bir durum. Yani ben bir bakıma hırsız, dolandırıcı sıfatına girdim birdenbire polis karşısında. Daha sonra daha yardım istedim. Türk Hava Yolları çalışanlarından nasıl olacağıyla ilgili yardım istedim. İlk konuştuğum arkadaş bana dedi eğer yani sorun yok, sen git yan taraftan yeni bir bilet kes. Yani mağdur değilsin çünkü sen hiç bilet almamışsın zaten. Yani bir sorun yok.
hiç bilet almam
Bu biletin üzerinde polis pasaportla ismi eşleştirme yapıp damga vurması lazım. Ve benim biletimde damga da yok yani. Mesela göründüğü gibi damgayı da vurmamış, bir güvenlik sorunu da var. Daha sonraki durumda ben yardım istedim mesela Türk Hava Yolları çalışanlarından. Onların tavrı nasıldı? Beni şantaj etti mesela. Dedi ki zaten sen hiç bilet satın almamışsın yani. Sen neyi hak ediyorsun? Yani neyi hak ediyorsun? Eğer polis çağırırsa sen dolandırıcılıktan gözaltına alırsın falan. Ben de dedim istiyorsan polisi çağırabilirsin. Daha sonra dedi tamam sen git o zaman polisi kendin bul. Ben de polisliğe geldim. Prosedür başladı. 3 saate yakın bir soruşturması falan geçti.
güvenlik soruşturması var.
Nasıl olduğunu onlar da tam olarak anlamadı. Çünkü böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorlar. Yani konteynerden böyle bir biletin kesilmesi imkansız gibi bir şey. Yani inanılmaz bir güvenlik sorunu var.
Bir hata var, yanlışlık olmuş. Bunun sonucunda bir mağdur.
Yani hata var, hatalar zinciri devam ediyor bu şekilde mesele. Arkasından güvenlik sorunu da geliyor. Tabii sonuçta benim de Benim de Paris'e bugün gitmem lazımdı mesela. Bu şekilde mağdur oldum yani.
Şimdi ne yapacaksınız? Yani başka bilet alıp gideceksiniz herhalde ama ondan
Yani şu anda gitmeyi düşünmüyorum çünkü şu anda evet, programım bozuldu yani.
bağlantılarınızı mı kaçırdınız?
Zaten gitsem de çok büyük bir şey yok yani. Zaten kaçıracağım programı ki gidip geri dönecektim zaten. Hani mesela ben dalgın olabilirim, kontrol etmemiş olabilirim ya da belki benim kardeşim vefat etmiş ya da aileden birisine bir şey olmuş. Böyle bir aksaklık olabilir ama pasaport, elektronik pasaportla böyle bir biletin kesilmesi imkansız gibi bir şey. Artı güvenlikten bunun geçmesi de imkansız gibi bir şey.
Herkes hata yapmış galiba.
Ta en son noktaya kadar gidiyorsun. Tabi benim açımdan da ben mağdur oluyorum. Sonuçta 3 saatlik bir dolandırıcı sıfatında ben sorgulamaya tabi tutuldum. Böyle bir şeyi daha önce polis memurları da görmemiş. Tutanak tuttular. Ben de şikayet dilekçemi bildireceğim yani, bu kadar. Şimdiki bilet Mehmet Yıldız. Paris 14.25 Endercan Yıldırım.
Sizin isminiz neydi, adını söylediniz?
Bir de bir şey eklemek istemiyorum.
Söylesen bir şey.
Yani bir de mesele burada o kadar yardım bekledim ben. Yani bütün çalışanlardan normal sivil bir çalışandı yani Türk Hava Yolları çalışanları inanılmaz bilmiyor. Direkt bir ön yargı var.
Yürü abi, yürü yürü, bize doğru yürü abi, yürü.